Merhaba çocuklar. Bugün alfabemizi öğrenmeye Ç harfinden devam ediyoruz. Haydi gelin Ç harfini birlikte örnekleyelim. Ç, İ, Ç, E, K. Şimdi de heceleyelim. Çi, çek, çiçek. Ç, E, K, İ, R, G, E. Şimdi de heceleyelim. Ç, kir, ge. Çekirge. Ç, İ, L, E, K. Şimdi de heceleyelim. Çilek, çilek. Ç, A, D, I, R. Şimdi de heceleyelim. Çadır, çadır.